Herkese merhabalar. 20 Eylül Pazartesi günü yarış programı, yarış tahminleri videosuyla Bursa ve Elazığ yarışlarının değerlendirmeleriyle sizlerle birlikteyiz. Hız kesmeden başlıyoruz. Bursa'da 10 koşulu bir programla başlayacağız. İlk koşu Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1500 metre çim pistte start alacak safkanlara mahsus. Buradaki ilk önerimiz bizim açıkçası son koşusunda çok da iyi bir şey yapmış bir safkan yok. Biz bu sebeple en formda olanlara değinmek istedik. Bunlardan birisi Jiyan Hatun olacak. Öte yandan Ekürüler, Hamra, Rengül Sultan ve Sarışın İzmir 3 safkan birlikte start alacaklar. Açıkçası 8 numaralı Jiyan Hatun ve Ekürleri burada yazmayı öneriyorum. Bir de Gelibolu Sevdası 5 numaralı safkan ön plana çıktığını bildiğim bir isim. Her ne kadar son yarışlarında formsuz gözükse de bu safkanın da burada bir sürpriz olarak şansı olacağına inanıyorum. Geçmişteki diğer yarışlarında bir üçüncülüğü bir ikinciliği bulunan bir isim. Şimdi üçüncülüğü var. Bunları kullanarak fark yaratabilir ve 4 numaralı Egeli Kız yine muhtemel isimlerden birisi. Geldik ikinci koşuya. 12 safkanın start alacağı şartı 3-4 yukarı Araplar 1400 metre kum pistteki bir yarış bu. Bu koşuda açıkçası bizim önerimiz 1 numaralı Ozgan olacak. Bu safkan son iki yarışında bir birincilik bir ikincilik elde etti. Diğer safkanlara göre zaten ne kadar önde olduğunu siz de görüp anlayabiliyorsunuzdur burada. İdman bilgilerine sahip miyiz? Bakalım. Evet. Ozgan 57 27 gelmiş. Güzel. 7 numaralı Çağıran iyi bir iş yapmış. Ona hemen bir bakalım. Evet, 7 numaralı Çağıran bir sakatlıktan çıkmış. Belli ki at iyi hazırlanmış. Burada bir nefes problemi yaşamazsa sürpriz önerisi olarak 7 numaralı Çağıran'ı söylüyorum. Öte yandan 1 numaralı Ozgan'a çok da rakip olabilecek bir safkan yok. Aynı şekilde durumu nedir bilmediğim ekürler de burada önemli olabilir. Baba Medet ve Roman olur. Baba Medet'in de 77 gündür start almadığını göz önünde bulunduralım. Ancak bir sürpriz yapabilir. Nitekim ekürisi de nispeten iyi bir durumda sayılabilecek bir safkan. Burada bu sebeple Ozgan ve 7 numaralı Çağıran ve de Ekürler düşünülmeli diyorum. Geldik bir sonraki koşuya, 6 safkanın start alacağı satış 2-2 yaşlı İngilizler 1500 metre çim pistte koşulacak bir yarış bu. Burada açıkçası İlk önereceğim isim benim 4 numaralı Tibidabo olacak. Bu safkan son koşusunda ikinci oldu. Bundan evvel çim pistte yine iki tane dördüncülüğü vardı. Bunların haricinde söyleyebileceğim bu safkanla ilgili çok fazla bir şey yok. Ancak safkan zaten yani bir satış koşusu olduğunu düşünürsek burada yeterli bir düzeyde performans sergileyeceğine inandığım bir safkan. Rakip olabilecek özellikle bir isim yok. En yakın zamanda formu çok da iyi olan atlar yok burada. İsterseniz burada fazla at yazıp geçin. İstiyorsanız da Tibidabo'yu tek geçip risk alın diyorum. Geldik dördüncü koşuya. 12 safkanın start alacağı maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1500 metre çim pistte koşulacak bir yarış olacak bu. Hemen geçelim favorilerimize. 7 numaralı Lollipop son koşusunda önermiştim. İkinci olmuştu safkan. Bu koşuda galibiyete yine yakın bu gördüğüm bir isim. Öte yandan bu safkana rakip olarak gördüğüm bir isim 6 numaralı Kızım Asya. O da son koşusunda dördüncü oldu. Ondan evvelse çim pistte ikinciliği olan birisi. Son iki yarışında başarısız olsa da Eylül Nisa 3 numaralı safkan benim sürpriz yapmasını beklediğim bir isim olacak burada. Son iki yarışındaki başarısızlığına rağmen daha evvel çimde dördüncü, ikinci ve üçüncülük elde etmiş bir isim olduğundan dolayı bu safkanın da ben açıkçası potada olacağını düşünüyorum. Bir isim daha var. Değinmezsem olmaz. 10 numaralı Rotasız. Bu safkanın son yarışında önermiştik. Dördüncü geldi safkan ama sürpriz önerisi olarak vermiştik. Yine burada da sürpriz önerisi olarak veriyorum. Nitekim safkanın son iki yarışında bir altıncılık bir dördüncülüğü var. Bundan evvelse 4-2-4-2 şeklinde gelmiş safkan. Tabela performansı bir şekilde göstermiş. O da bizim için artı bir değer. Beşinci koşuya geldik. 11 safkanın start alacağı handikap 16. 3 yukarı İngilizler 1300 metre çim pistte koşulacak bir yarış. Buradaki izleyeceğimiz safkanlardan ilk önerimiz bizim 50 kiloda start alacak olan Goodfellas. Goodfellas'ı geçtiğimiz koşusunda önermiştim ve safkan gelip kazanmıştı. Açıkçası aynen şöyle söylemiştim. Safkan'ın çim performansı gayet iyi. Bizi bu ilgilendiriyor ve yarışı kazanmıştı. Yine 50 kiloda koşacağı bir yarış, düşük bir kilo. Yarışı kazanmaya çok müsait bir safkan. 3 haftadır dinlenmiş. Gayet iyi vaziyettedir. Geleceğini düşünüyorum. Onunla rakip olacak olan bir isim 53,5 kiloda yine düşük bir kiloda 4 numaralı Dancing Adder. Dancing Adder'ı da son koşusunda önermiştim ancak gelmemişti. Bu sebeple bunu ekstradan üstünü çizerek söylüyorum. Ama yine de önermek durumundayız çünkü çok güçlü ve Performansı iyi olan bir safkan. Açıkçası ne yapacağı belli olmaz. Galibiyetle buluşabilir de buluşamayabilir de. Son koşusunda ikincilik elde etmiş olan bir isim daha var, onu da değinelim. Mr. Hart. Açıkçası burada bu safkanların haricinde çok da bir şey düşünmeye gerek yok. 10 isteyenler için 4 ve 5 numarada önerimdir diyorum. Geldik bir sonraki koşuya. 6. koşuda 17 safkan start alacak. Handikap 17 mücadele 4 yukarı Araplar 1300 metre kum pistte koşacaklar. Bu yarıştaki ilk önerimiz bizim 3 numaralı Yol Kıran son koşusunda ikincilik elde etti. 6 gün evvel start aldı. Ancak ne olursa olsun 6 gün çok da fazla bir şey olmadığı gibi az da değil. Yani az değil. Yani bir 4 gün kadar az değil. Yani safkan eğer işi çok zorlanmadan bir şey yaptıysa Yol Kıran burada iyi bir performans sergileyeceğini düşündüğüm bir isim. Yine Yol Kıran gibi başarılı olma ihtimali yüksek olan isimlerden birisi 12 numaralı Sancaktar. Zaten yakından bildiğimiz bir isim. O da son 3 koşusunda da tabela yapmış birisi. Bir isim daha var. O da Çim pistte 4. oldu son yarışında. 16 numaralı Karavaş. Bu yarışından evvelki koşusunu kazanmıştı Safkan. Açıkçası Karavaş da burada bir diğer önerimdir diyorum. Ve bu koşuyu bu şekilde geçiyoruz. 7. koşuya geldik. 12 safkanın start alacağı maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1500 metre çim pistte koşulacak bir koşu. İlk yarış burada açıkçası 1 numaralı Aman Yürek. Son koşusunda ikincilik elde etmiş olan safkan bizim ilk önerimizdir. Onunla birlikte mücadele edeceğini düşündüğüm isimlerden birisi 9 numaralı Prenses Toşur. İki yarıştır bu safkan 4. oluyor. Bir diğer isim ise 8 numaralı Prenses Lina. Açıkçası genelde İstanbul'da koşan bir isim bu safkan. Hep İstanbul'da start aldı. Şimdi ise farklı bir pistte koşacak. Açıkçası daha basit geleceğine inanıyorum bu safkana. İstanbul gibi daha zor rakiplerle yarışan safkanlar genelde diğer çim pistlere geldiklerinde daha başarılı olabiliyorlar. Burada Prenses Lina'nın da şansı yüksektir diye düşünüyorum. Burada başka bir safkanda değinmiyorum. Geldik 8. koşuya. 9 safkanın start alacağı kısa vade 6-3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum pistteki bir koşu olacak bu. Hemen favorimizi söyleyelim. 5 numaralı Delavera son koşusunda önerdiğim isim kazanmıştı zaten. Son 3 yarışında 2 ikincilik 1 birincilikle gelen Delavera bu koşuda da yine favorimdir benim. İkinci bir safkan olarak söyleyeceğim isim ise Extra Rumuz ki bu safkanı da önermiştim. O da ikinci olmuştu son koşusunda. Ondan evvelse iki birinciliği yine bir ikinciliği olan bir safkan son 4 koşusunda Ekstra Rumuz kesinlikle burada düşünmemiz gereken isimlerden birisi ve yine önerdiğim, geçmişte önerdiğim bir isim Key O Magic. Key O Magic de son koşusunda önerdiğim ve kazanan bir isimdi. 27 gün evvel start almıştı. O da buradaki yine söyleyeceğim bir isimdir.
Burada bu isimler haricinde bir at geleceğini zannetmiyorum. 5, 7 ve 9 numara diyorum. Geldik 9. koşuya, 8 safkanın start alacak. Kısa vade 6-3 yukarı İngilizler 1400 metre kumda koşulacak bir yarış. Son koşusunda performansı kötü olsa da ondan evvelki 3 yarışındaki galibiyetlerine istinaden 1 numaralı Akıncı Mustafa Çiçek'le buradaki benim önerimdir. Beraberindeki bir diğer öneri ise He Is Mine 4 numaralı safkan. Yine yüksek kiloda start alınacak birçok at var burada. O da onlardan birisi. Son koşuda dördüncülüğü var. Ondan evvel 2, 1, 1, 3 şeklinde gitmiş. Son yarışlarındaki performansları açıkçası bu safkanın da. Bu iki isim haricinde benim özellikle önereceğim birisi yok. Siz burada beğendiğiniz başka bir isim varsa onu ekleyebilirsiniz diyorum. Son koşuya geldiğimizde ise iki ekürünün bulunduğu toplam 20 safkanın start alacağı bir koşu. 1800 metrede şart 19, 3 yaşlı İngilizler. Buradaki ilk önereceğimizin 1 numaralı Fiji ve ekürisi Valegro olacak. Valegro çok iyi bir safkan değil ama Fiji son 4 yarışında tabela yapmış bir isim. 3. 3. 2. ve 4. şeklinde gelmiş. Ona rakip olma ihtimalini en yakın gördüğüm isim ise açıkçası burada son 3 koşusunda da 3. olan 13 numaralı Soylu Hanım olacaktır. Soylu Hanım son 3 yarışında da hep çim pistte 3. elde etti. Bu isimlerin haricinde bir de son yarışları başarılı olan fakat uzun süredir koşmamış safkanlar var. Onları da dikkate alırsanız nitekim mesela burada 3 numaralı Barco Blanco ne yapacağı belli olmayacak bir isim. Aynı şekilde bir diğer isim de 73 gün önce start almış olan Dream Lady. Bu safkanların da ne yapacağı belli olmaz. Onları da isterseniz bulundurabilirsiniz diyorum. Ve evet, şimdi burada Bursa yarışlarını bitirdik. Elazığ koşularına geldik. Elazığ'da 8 koşu var. İlk yarış meydan 3 yaş Araplar 1200 metre kum pistte koşulacak. Buradaki ilk önerimiz bizim ilk koşuda açıkçası en yakın zamanda 2 hafta evvel start almış ve 4. olmuş olan Varto Gımgım 6 numaralı Safkan. Son koşularında ikincilik, üçüncülük ve dördüncülükle gelmiş. Ondan önce de bir dördüncülüğü var. Son 5 yarışının 4'ünde tabela performansı sergilemiş bir isim. Ona rakip olarak gördüğüm iki isim var. Bunlardan birisi ilk Martı 7 numaralı Safkan ve 9 numaralı Siverek Gülü diyorum. Bunlar da yine tabela performansı göstermiş, iyi koştuğunu bildiğimiz, stilinden emin olduğumuz safkanlar. İkinci koşuya geldik. 5 safkanın start aldığı handikap 14, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pistte koşulacak bir yarış. Buradaki ilk önerim benim 40 gün evvel start almış olsa da burada açıkçası tecrübesiyle fark yaratacağını düşündüğüm 3 numaralı Crime Machine olacak. Burada bir idmanla ilgili bir şey var mı? Yine yok. Evet. Maalesef işte Elazığ'da idman bilgisi alamıyoruz. Öyle bir olumsuz yanı var.
Burada diğer isimler hangisi gelir derseniz açıkçası son bir hafta evvel koşmuş olan 5 numaralı Keremhan yarışını kazanmıştı. 10 gelme ihtimali var. Bir de 2 numaralı Deli Engin'in gelme ihtimali var. Şayet burada Crime Machine'e güvenmiyorsanız bu iki safkanı göz önünde bulundurabilirsiniz diyorum. Üçüncü koşuya geldik. 12 safkanın start alacağı handikap 14 dişi 3-4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum pistte start alınacak bir yarış burası. Buradaki bizim ilk önerimiz son koşusunda daha 8 gün evvel ikincilik elde etmiş olan 4 numaralı Poyraz'ın Rüzgarı 58,5 kiloda start alacak safkan son koşusunda ikinci oldu. Bir büyük aranın ardından start almaya başlamış bir isimdi. Yine bu başarısını sürdüreceğine inanıyorum onun. Onun haricinde son koşusunda başarısız olmuş ancak ondan sonra iyi bir dinlenme süreci geçirmiş olan 1 numaralı Uğur Gül'ü sürpriz önerisi olarak verebileceğim bir isim. Yine benzer bir sürpriz önerisi de 2 numaralı Gülçin Hanım olur. Bunu belirteyim. Bunların haricinde gelme ihtimali düşük de olsa olan bir safkan daha var. O da 6 numaralı Karaca Yeliz olur diyorum. Bu safkanların haricinde çok zor başka birinin gelmesi diye düşünüyorum ve burayı da evet şöyle bir söyleyeyim. Bir de 9 numaralı Kozmos. Bir ihtimal onda da var. Nasıl 6 numaradaki ihtimal nasıl düşükse 9 numaralı Kozmos'ta da düşük de olsa bir ihtimal görüyorum diyorum. Geldik 4. koşuya. Burada 15 safkanın start alacağı bir koşu şartı 3. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pistte koşulacak. Açıkçası buradaki benim ilk önerim son koşusunu daha yeni kazanmış olan Race Master 5 numaralı safkan burada son koşusunu kazandı. Biz onu ilk önce önereceğiz. Peşine önereceğimiz isimse burada son koşusunda açıkçası üçüncülüğü olan Inazagi 11 numaralı safkan ikinci önerimizdir burada. Yine başka önerilere geçecek olursak burada daha geniş kapsamlı oynayacak olanlar için geçerli olacaktır. 1 numaralı Vance'in son koşuda başarısız olmuş olmasına rağmen ondan evvel 3. 1. ve 4. sahip bir safkan. Yine 2 numaralı Lady Esperanza geniş oynayacak olanlar için bir öneri konumundadır. Bu safkanlarla beraber bir de 7 numaralı Sunhurberg. Sunhurberg açıkçası biz son koşusunda önerdik. Ondan evvelki koşuda da önerdik. Son koşuda gelmedi. Ondan önceki koşuda gelmişti. Yani böyle biraz değişik bir safkan. Dikkat etmek lazım. Gelebiliyor da gelmeyebiliyor da. Aklınızda bulunsun diyorum. 5. koşu 10 safkanın start alacağı Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum pistteki yarış olacak. Buradaki bizim ilk önerimiz açıkçası şöyle söyleyeyim size. Burada öncelikle şunu bilmek lazım. Çok fazla iyi durumda hazır olan safkan yok. Çok sürprize açık bir koşu olacak burası. Bu sürprize açıklık içerisinde bizim tercihimiz açıkçası 6 numaralı Himalinoğlu oldu. 6 numaralı Safkan son koşuda üçüncülük almış ancak 42 gün evvel start almış. Yani bu safkanın böyle bir olumsuz yanı var. 42 gün evvel start almış olması. Fakat bunun haricinde yakın zamanda dördüncülük elde etmiş olan son koşuda Toşurnaz 10 numaralı safkan bizim buradaki bir diğer önerimiz olacak. Bu koşuda daha fazla at yazıp geçebiliriz burayı çünkü açıkçası potansiyeli düşük safkanlar start alacaklar. Bunlardan seçmek çok zor. 2 numaralı Ağaçhan Bey mesela örnek vermek gerekirse son koşusunda başarısız olmuş. Ondan önce de 8.liği olmuş. O da kötü ama bir ikinciliği var. Yani aynı zamanda 1.27'li bir derece elde etmiş bir safkan. Burada bu pistte, bu mesafede gayet iyi bir derece elde etmiş bir isim. Hani idman verileri olsa elimizde daha iyi tahmin yapabileceğiz ancak maalesef o yok. Geldik bir sonraki koşuya, Fırat Üniversitesi koşusu. 13 safkanın start alacak. Savadi 8-4 yukarı Araplar 1200 metre kum pisti bir koşu. Son iki koşusunda kazanmış olan oğlum Kayra 1 numaralı safkan ekürleri Adaletli Kasırga ve Yutan Girdap'la birlikte buradaki net favorimizdir. Nitekim Adaletli Kasırga her ne kadar iyi olmasa da geçmişte iyi yarışlar koşmuş bir isim. Beraberinde zaten 1 numaralı oğlum Kayra iyi durumda ve Yutan Girdap da yine ekürüsüne destek olacak bir isim. Çok iyi 6 yarışında performans sergilemiş son yarışlarında, son 6 koşusunda safkan. Bu isimlerin, ekürlerin haricinde düşüneceğiniz bir safkan varsa o da 6 numaralı Kızıltuğ ya da oğlum Recep'tir. Nitekim bu iki safkanı da son yarışlarında önermiştik. Onlar da gelmişlerdi, kazanmışlardı. Bu isimleri de yine göz önünde bulundurabiliriz. Geldik 7. koşuya, 11 safkanın start alacağı Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum pistteki yarış. Son koşusunda ikincilik elde etmiş olan Son Martı oğlu 5 numaralı safkan ekürisi ile birlikte start alacak. Kanha ile birlikte. Burada bu ismi ön planda görüyorum. Beraberinde 4 numaralı Özüm Turaç'la birlikte 5 ve 4 numara kesinlikle benim için en ön plandaki iki isimlerdir. Sürpriz yapma ihtimalini gördüğüm safkansa 7 numaralı Uzun Soy'dur diyorum. Bunu da bu şekilde belirtelim. Daha da başka bir safkanın gelmesi çok daha mucizevi bir şey olur diyorum. Geldik 8. ve son koşuya, 18 safkanın start aldığı yarışta şart 3, 3 yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte koşulacak bir yarış. Buradaki ilk önerim benim açıkçası son koşuda ikinci olmuş olan Hey Marca olacak, 2 numaralı safkan ve beraberinde yine son koşuda 3. olmuş olan 1 numaralı Baba Aron ekürisi Let Me Pass ile birlikte start alacak safkan. Kendisi son koşuda 3. Ekürisi ise 5. Olmuştu bu safkanında.
Açıkçası bu isimlerin haricinde çok da ön planda burada olacak bir safkan yok. Bunu belirteyim. Siz burada yine istediğiniz isimler varsa, herhangi bir sürpriz arayışında iseniz başka safkanlara yönelebilirsiniz diyorum ve bu şekilde Bursa ve Elazığ yarışlarının tahmin videosunu bitiriyorum. Herkese de bol şans diliyorum.